Salatalık, limon, kavun.
Ne bu? Selam arkadaşlar. Bugün gözlerimiz bağlı.
Bugün bu bugün anne.
Meyveleri, sebzeleri tanıma challenge yapıyoruz.
Evet, evet arkadaşlar,
Evet.
Kanalımıza hoş geldiniz.
sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine sizinle karşılaştık. Zaten ben sizinle yine karşılaşmıştım. Şimdi yine karşılaştım iki kere ya.
Bugün ne yapıyoruz?
Selam arkadaşlar.
Karşılaştım.
Bugün gözlerimiz bağlı.
Bugün bu bugün anne.
Meyveleri, sebzeleri tanıma challenge yapıyoruz.
Evet, tanıma challenge yapıyoruz. Ama sakın size bunları anlatmayın çünkü sürpriz olsun.
Evet.
Evet, şimdi o zaman Duru'nun gözlerini bağlayalım babası. Ben mutfağa gideyim.
Şimdi bugün ne yapacağız? Biz bugün neredeyiz?
Biz bugün Ersinlere geldik.
Biz bugün Ersinler'deyiz, tamam mı?
Evet.
Ersinlere geldik.
Evet, biliyorsunuz değil mi Ersinleri?
Hemen
Evet.
Tanıyorsunuz mu?
Büşra şu an hazırlıyor.
Arkadaşlar, arkadaşlar bunu tanıyorsunuz mu?
Evet, tanıyorlar.
Evet, Ersin tanıyoruz.
Sen şimdi ne hazırlandığını çek, bizi Elif Duru ile burada
Herhalde.
Siz durun, ben şimdi gidiyorum.
bekleyelim, tamam mı? Elif Duru'nun
Evet.
Git.
görmemesi lazım.
Şimdi Elif Duru'nun haberi yok ama biz burada bir hazırlıktayız. Büşra ile beraber. Büşra ile Duru'yu kandırmak için bak şimdi kavunlar burada doğrandı. Şöyle salatalığımız var, Duru duymasın. Buraya havuç koyduk. Buraya domates, şimdi limon da keseceğiz. Acı bir şey koymayalım dedik. Bebek var, <laughs> çocuk olduğu için ağzı yanmasın diye. Bunlarla tabak hazırladık. Bakalım Duru şimdi ne yapacak? Tanıyacak mı? Çok merak ediyorum ben de. Hadi bakalım.
Aşkım ne yaptınız?
Şimdi hazırlık yapıyoruz. Elif Duru tattığında bakalım ağzının şekli nasıl olacak?
Vay.
Çok merak ediyorum. Suratının şekli.
Orada ne hazırlanıyor?
Söylemeyelim.
Ha tamam, Elif Duru duymasın. Zaten gözleri kapalı.
Duymasın. Bak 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 gel.
Elif Duru baktı. Elif Duru gördü sanki biraz.
Yok yok görmedim.
Elif Duru gördün mü, görmedin mi? Görmedin değil mi? He?
Gördüm.
Ne gördün? Hangisini gördün?
Kırmızı bir şey.
Kırmızı bir şey. Geç içeri o zaman. Görmemen lazım senin. Şimdi Elif Duru.
Gördüm.
Burada ne var?
Bir tane Çiko'muz var.
Çiko. Evet.
Çiko da sizinle karşılaşıyor. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir tane challenge yapıyoruz.
Merhaba. Challenge yapıyoruz. Evet. Elif Duru.
Hem de ki bir kere e, bir, te, bir kere e, kitap challenge yapmıştık.
Evet.
Hızlıca değişik bir kitap challenge yapmıştık.
Evet. Orada kim kazanmıştı?
Ama
Kim kazanmıştı orada?
kim kazandı söyleyeyim mi?
Evet.
Elif Duru kazandı.
Elif Duru kazandı.
Elif Duru.
Evet. Arkadaşlar bakın, bu bizim Çiko'muz. Bu bizim Çiko'muz. Sana bu Çiko'yu kim vermişti? Ebru abla vermişti değil mi?
Evet. Ebru.
Evet. Neden? Bu ne peki? Kirpi mi bu? Ne? Anlatsana bunu.
Kirpi adı da Pocket.
Çiko.
Evet, Chico.
Evet. Sen şimdi hazır mısın?
Adını ben yine unuttum.
Sen bilecek misin peki? Annesi bilecek mi sence? He?
Bakalım bilecek mi?
Bakalım.
Şimdi
Bilebilecek mi? Neyle bağlayacağız gözlerini?
şununla bağlayacağım.
Ya Hayır.
Vay. Bir tane bandana bul. Bir tane bandana.
Bandana nereden bulacağım?
Bir tane bandana bul. Hadi.
Tamam, bandana bulacağım hadi.
Bardak bul bir tane.
Bir tane bandana.
Bir bakayım mı tutuyor mu gözünü, gel.
Ama dur, görmemesi lazım.
Bir bakalım. Aa, bu yetişmiyor zaten.
Aa, o zaman tamam, sen farklı bir şey bul.
Tamam, ben şimdi fular bir şey.
Zaten ben sana dedim.
Elif Duru oraya gitme. Elif Duru oraya gitme. Elif Duru görürsen olmaz. Yavaş, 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 yavaş. Yavaş. Tamam, kapatma. Tamam, tamam. Dursun o.
Kapatamadım.
Evet, sen şimdi
Arkadaşlar bunun adı neydi?
yorumlarda bekliyoruz. Neydi onun adı?
Piko. Piko'ydu.
Chico. Chico.
Piko'ydu.
Chico dedin ya.
Çiko dedim.
Ya Chico dedin ya aşkım az önce.
Çiko.
Chico.
Burada kurdelesi var.
Bakalım ona neymiş o? Aslında o hangi hayvan?
Ee, kirpi.
Evet, kirpi. Şimdi Elif Duru, sen birçok birçok şeyin tadına bakacaksın.
Gözleri de var.
Bakalım bulabilecek misin?
Aslında gözleri de var.
Evet. Peki o zaman yarışmaya geçelim mi?
Geçelim.
Hadi arkadaşlar, geçiyoruz. Evet, Elif Duru'nun gözlerini kapatıyoruz.
Görmüyorsun değil mi?
Hı hı.
Elif Duru görüyor musun? Görmüyorsun değil mi?
Dur bir saniye.
Yok.
Yok.
Elif Duru bu kaç? Kaç bu?
Hayır, açmaman gerekiyor.
<laughs> Hayır hayır. Bilmiyorum diyeceksin. Amacımız zaten görüp görmediğini anlamak. Görmüyorsun değil mi?
Ah.
Hı hı.
Elif Duru'nun mikrofonu açık mı peki babası?
Hayır, açık değil mikrofonu.
Mikrofonu açalım o zaman.
Mikrofonu sonra açacağım ben.
Bekle.
Bekle.
Tamam dur, mikrofonu açayım.
Mikrofonu açalım.
Tamam, ben açayım, ver mikrofonu.
Hadi bakalım arkadaşlar bu challenge'ımızda.
Hı.
Sizce Elif Duru kaç tanesinin tadını alınca bilecek? Bence iki tanesini bilir. Ama hepsini bilebilir mi emin değilim.
Emin.
İki tanesini tanıyacak.
Hepsini bilirse peki nasıl olacak? Ers Ersin amcası hepsini bilirse ne?
Hepsini bilirse
Hepsini bilirse ona ödül vereceğiz.
Vay, ne ödülü?
ödül. Ne ödülü olsun?
Neredesin?
Ben buradayım. Ne ödülü vereceğiz?
Ne verelim?
Ne verelim?
Ne verelim ödül? He?
Bilemedim. Ne istiyorsun ödül?
Ödül ne istiyorsun Elif Duru?
Ödül oyuncak.
Wow! Ne oyuncu?
Bence bence bir gün boyunca oyun, sınırsız oyun alanı hakkı olsun Elif Duru'nun.
Öyle mi yapalım?
Öyle yapalım.
Çok mantıklı.
Sence de öyle mi yapalım Ersin amcası?
Bence çok mantıklı.
Bir gün boyunca sınırsız oyun hakkı olsun. Oyun alanı hakkı.
Tamam. O zaman hazır mı her şey?
Hazırız. Hadi gidiyoruz.
Geçiyor muyuz? Hadi geçiyoruz.
Geçiyoruz. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Tamam Elif Duru oynama. Elif Duru. Aa, açma gözünü. Yavuz kapat.
Elif Duru gözünü mü açıyorsun yoksa?
Yok yok açmıyor.
Dur bakayım bir dakika. Bir dakika. Bu kaç? Bu kaç? Bu kaç?
Nerede?
<laughs> Görmüyorum.
Tamam, hadi başlayalım.
Tamam hadi eline aldığın şeyi tat.
Şimdi başlıyor muyuz?
Evet.
Başlıyor muyuz? Hadi o zaman.
Evet bırak artık.
beşten geriye doğru sayıyoruz. beş, dört, üç, iki, bir, başla.
beş, dört, üç, iki, bir.
Havuç.
Vay, alkışlıyoruz, bildi.
Wow! Onu bildi.
Bir de bir. Bırak bakalım. İkinciyi tat.
Kavun.
<laughs> Kız senin baban gurme mi?
Wow! Onu da bildi.
<laughs> Hakikaten nasıl bildi ya?
O ne?
Bu bilemedi.
Domates.
Aha, aha bildi.
Wow! Onu da bildi.
<laughs>
Elif Duru burada var. Al.
Hani?
O değil, o değil, o değil.
O değil. Sen uzat. Heh, evet onu tat bakalım.
Heh. Onu da al bakalım.
Salatalık.
<laughs> Bildi.
Vay, her şeyi bildi ya. Elif Duru bir tane daha kal- bir tane kaldı Elif Duru.
Kızım bu ne ya? İnanmıyorum.
Anne.
Uzat, uzat
Hadi bakalım.
Burada.
elini.
Hani
Dur.
Uzat.
Al, ye bakalım.
Al bakalım. Ne bu?
limon.
<laughs>
Vay!
Kızım ama bu kadar çabuk bilmen.
Aşkım vallahi helal olsun ya.
İnanmıyorum ya. Beşte beş.
Hepsini bildin Elif Duru.
Hepsini bildi.
Hepsini bildin.
Hepsini bildin Elif Duru.
Peki en çok hangisini beğendin?
Hangisini beğendin?
Havucu mu beğendin? Peki ilk önce hangisinin tadını daha çabuk bildin?
Havucu.
Hangi havucun tadını mı bildin?
Bir tek domates de düşündü. Diğerlerini de şak diye söyledi.
Domates de biraz düşündü.
Diğerlerinde hepsini söyledi, evet.
Söyledi.
Hemen söyledi. Kavunu da hemen bildi. Peki limonu yerken nasıl oldu? Ağzım biraz büzüştü değil mi?
Çok ekşi oldu ama sonra çıkarttım limon dedim.
Evet.
Evet.
Evet, çok mantıklı.
O zaman Elif Duru bir gün boyunca sınırsız oyun hakkını kazandı.
Kazandı.
Alkışlıyoruz.
Tebrikler.
Evet.
Tebrikler.
Aferin kız Elif Duru. Peki burada arkadaşlarına bir mesaj vermek ister misin Elif Duru? <laughs>
<laughs> Net.
Böyle daha çok challenge'lar yapalım mı?
Aa.
Daha çok oyuncak kazanmak ister misin?
Bir sonraki challenge'da acı biber de koyalım bence.
Vay. Acı biber.
<laughs>
Ya ağzı yanarsa?
Aa, yanmaz.
Yanmaz mı?
Limon!
<laughs> O çok sinirlendi.
Yanar mı? Tamam. Peki o zaman kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hadi. O zaman vedalaşalım.
Evet, devamını söyle.
Söyle. Kanalımıza abone olmayı, bizi söyle.
Linkine basmayı unutmayın.
Linkine basmayı ve kalp atmayı unutmayın.
Ve like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.